Bu seferki helva daha güzel olmuş. Hmm. Hmm. Anne. Anne.
Sonra ne olacak?
Bu seferki helva çok güzel olmuş.
Aydın teşekkür et kadınlara. Ama beni
Çok sağ. Her gün yapsınlar.
Ne?
Haftada iki kere yapsınlar.
Sen gidene kadar artık
Ay sen delisin galiba.
Niye?
Terbiyesiz.
Annem yapmıyor.
Kendine gel Aydın, kendine gel. Allah Allah.
Kızım.
Az yarat tam yarat.
<laughs> Az yarat, tam yarat.
Vallahi billahi.
Ha.
Kadın başak istemiş. Helva helva konuşuldu.
Allah razı olsun.
Başak gece kadın dokuzda geri götürüyor.
Başak'tan nasiplendi.
Versin bize onu da.
Aa, aa,
Ben eve götürürüm. Zaten bir daha söyleyeceğim. An- teyzeciğim sen anneme bırakma, bana yedirmiyor. Bana ver, ben eve götürürüm diyeceğim.
Sen ona yedirmiyorsun, o sana yediriyor.
yuh, yuh der kadın.
Nasıl bir şey?
Ayağını şöyle güzel otur.
Gel yavrum.
Al güzelim.
Şuraya gel. Sen gel.
Gez, onu sana götür, düşecek. Heh, sana koydum.
Ha ben bana. Ay ben böyle bir şey.
He.
Hah.
Ben de gece hiç yemedim dedim şimdi dokuzdan sonra kavrulmuş.
Bak bak.
Hmm, bakayım.
Ondan sonra ne vardı? Yüz bir şey seyrettim, bir milyonu akşam.
Şey,
Milyonu biri kazandı.
Ne?
öbür dizi yargı.
Aman yargı hep şu kızını arıyor.
Ne kızı ya?
Hı.
Hiç epeydir izlemiyorum.
Çocuğunu.
Hayır. Sana olmaz.
Çocuğu olmuş da ölmüş, kaçırmışlar.
Haftada bir yap.